Hanımlar beyler, bu videoda sizlerle Majorette'in STH'ı Jeep Wrangler modelini inceliyoruz. Hepinize iyi seyirler. Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Bu önümde gördüğünüzde Majorette'in STH'ı. <laughs> Hot Wheels yapar da başkası yapmaz mı diye düşünürsünüz. Matchbox Chase gibi Majorette'de bir adet Chase'ini buldum geçen. <laughs> Chase Car Glitter Effect. Bunu nasıl ayırt ediyorsun abi diyorsanız işte burada kocaman yazıyor. Chase Car Glitter Effect 2023. 2023 model Jeep Wrangler Rubicon modelinin Chase'i efendim. Majorette'in Chase'ini anlamanın en kolay yolu tabi burada kocaman Chase yazmasının dışında içinde ambalajın içinde arabanın böyle simli, bizim Türkçe'de işte simli dediğimiz, arabanın İngilizcesi glitter effect, böyle işte simli bir boyaya sahip olması. Eğer böyle bir araba bulduysanız aman Majorette deyip burun kıvırmayın. Çünkü bulduğunuz araç Majorette'in Chase'i. Hemen bunu açıyoruz. Gerçi yine şey yapacağım. Şuradan açacağım. Yine hop. Hanımlar beyler. Anam. Evet. Eğer tabi her zaman söylediğim gibi henüz daha kanala abone olmadıysanız hemen oradan abone ol butonu ve takip et butonuna basmanızı rica edeceğim sizden. Hop. Açıyorum. Çok az kaldı. Anam. Yes. Evet. Gördüğünüz gibi hanımlar beyler. Ana, şurada da biraz kalmış. Ah, tamam. Açtım. <laughs> Hanımlar beyler, Majorette'in Chase'i nasıl olur derseniz şöyle hemen basitçe bir anlatıyorum. Tekerler fırıl fırıl güzel tekerler. Amenna. Önden baktığımızda hani arabayı da genel bir tanıtırsak Jeep Wrangler Rubicon, önden işte farlar cam, yanda 23 yazıyor. 2023 yılının Chase'i olduğu anlamına geliyor bu. Yanlış bilmiyorsam eğer. Majorette'lerde genelde hareketli parça olur. Bunda yok gördüğüm kadarıyla. Şu üstü çıkıyor mu diye bakıyorum. Ama zannediyorum çıkmıyor. Çıkmaması için tasarlanmış gibi görünüyor. Zorlayacağım şöyle. Çıkıyor mu? Bir de çıkıyor da gibi duruyor. Allah Allah. Aa, çıkmıyor. En azından ben çıkartamadım. Arabada amortisörler sabit biliyorsunuz. Tekerler kauçuk mu bunlar? Kauçuk gibi ama sanki değil de gibi. Ama şuradan bakınca tekerlerin Sanki lastikler farklı bir parçaymış gibi. Yani lastikler hem yumuşak hem değil sanki. Şeyden dolayı, amortisörden dolayı tam anlayamıyorum da lastiklerin kauçuk olup olmadığını. Ama arabada güzel amortisör var, onu söyleyelim. Arkaya baktığımızda işte stopların boyandığını görüyoruz. Burada bir çeki demiri olduğunu görüyoruz. Efendime söyleyeyim. Aracın sağ solu aynı. Yukarıda tente, bir kez daha deneyeceğim. Çıkıyor mu diye. Hani model benim değil ama <laughs> bir şey olursa bendekini de veririz Murat abi. <laughs> Evet. Yani çıkmıyor gibi. Neyse. Böyle olur Majorette'in STH'ı. Gördüğünüz gibi güzel bir model. Amortisörlü. Ve işte Chase, daha ne olsun. Olur da piyasada Majorette Chase car bulursanız dediğim gibi alın. Hani normalde Majorette biriktirmiyorsanız da alın. Çünkü sonuçta Chase. Yani ne kaybedersiniz ki? Belki ileride kıymetlenebilir bile. Hanımlar beyler, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kısa bir video oldu. Ama ve lakin zaten çok da anlatacak bir şey yok. Her zamanki Majorette kalitesi, Majorette işte amortisörü, bilmem nesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.